Neydi o Osman'ın kutuya yapışması?
Cins işte. Hayır bir de sipariş veriyor sonra tövbe Allah'ım önümüzden alıyor. Deli midir nedir?
Hayır, kutuyu aldı gitti bir de.
Gördüm. Yani cebi doldu ama gözü dolmadı maşallah. Sence bu Seçil'in hikayesi ne?
Bilmiyorum ama onu bu hale getirenleri bulacağımı biliyorum.
Bulacağına eminim. Hatta burunlarına fitil fitil getireceğine eminim. Seçil. Ay pardon, korkutmak istememiştim. Uykun geldi mi? Yani yorulduysan buraya hemen yatak yapabilirim.
Teyzoş, ben burada kalacağım da nasıl yapalım?
Tamam. Yer yatağı yapsak senin için problem olur mu? Tamam. Hadi gel içeriden şu yatak çarşafı falan bir şeyler alalım. Aylin sabah Mercan'ı bırakacakmış. Hiç boşuna gelmeyin dedi.
Gayet mantıklı.
O kadar uykum var ki gerçekten.
Mesaj alınmıştır. Ne kadar uykum var?
Ilgaz çok uykum var, hadi uyu. Hadi uyu, ne yapıyorsun?
Emin misin?
Evet çok eminim. Uyur musun?
Bak uyurum.
Hadi uyu, çok uykum var gerçekten, hadi aşkım. Ay çarptım pardon. <laughs> Böyle uyuyamayız.
Uyuyamayız ki.
Hadi uyuruz. Şş. Hadi.
Peki.
Şş, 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 şş.
Kafam çok dolu. Ne yaşadın? Seni nasıl böyle yıprattılar bilmiyorum. Ama bana anlatman, ifade vermen gerek. Başına ne geldi? Kim sana zarar verdi? Her şeyi, hepsini anlat. Anlat ki bulup hepsinin cezasını verebileyim.
Seçil. Bak Ilgaz haklı. Böyle kaçarak, saklanarak hayatını idame ettiremezsin.
Şimdi emniyete gideceğiz. İfade vereceksin. Ve şikayetçi olacaksın.
Bak sana dün de söyledim. Ben avukatım. Eğer haklarının korunmasını istiyorsan, yanında durmamı istiyorsan avukatın olabilirim. İster misin?
Güzel. Şimdi sana bir vekalet imzalatırım. Halledeceğiz, tamam mı? Haydi bakalım emniyete. Yani bu kılık kıyafetle gidemezsin. O yüzden benden bir şeyler ayarlarız. Gel. Olur sana da.
Dön arkanı yavrum, dön. Sonra gece rüyana girer. Uyuyamazsın. Dön kızım, dön çocuğum. Defneciğim bakma canım.
Ne oldu? Neye bakıyorsunuz öyle? Ay. Ne olmuş ona?
Vallahi bilmem. Defne sabahleyin okula giderken bunu burada böyle bulmuş. Son nefesini burada vermiş yavrum.
Bahçeye mi gömeceksiniz?
Evet, ben bir çukur açayım arkaya da bir mezarı olsun.
Belki hastaydı. Geldi acı çekmeden öldü burada. Seçil, biz çıkalım. Biz bununla gidelim.
Günaydın Sayın Savcım.
Günaydın.
Gece şüpheli aktaracağımız bir şey olmadı Sayın Savcım. Biz de nöbet değişimi yapacaktık arkadaşlarla.
Anlaşıldı. Şimdi emniyete gidiyoruz. Bir araç önümüzde, bir araç arkamızda bize eşlik etsin. Sonrası için bilgi vereceğim.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Şu an birilerine kafa atmak isteyen bir tek ben miyim?
Asla yalnız değilsin kraliçe, asla. Yemin ediyorum böyle var ya bulup tek tek kafalarına sık. Tövbe tövbe ya.
Ya bunlar nasıl insanlar ya? Hayır bunların içlerinde bir damla vicdan mı yok? Yani makine mi bunlar? Ben inanamıyorum ya.
Yakalayacağız. Yüzlerine yüzlerine soracağız bu soruların hepsini.
Seçil nasıl peki? Gerçi benim sorduğum da soru yani nasıl daha iyi olabilir ki?
En azından ağlaması durdu parlayanında.
Yıprandı kızcağız. Ama yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Hadi. Ceylin,
Heh.
ben bir adliyeye gidiyorum.
Of benim de başım ağrı girdi ya.
Seçil emniyette zaten. Sonrasında onu bir kadın sığınma evine yerleştireceğim. Ekstra korunaklı. Yani merak etme, adresi bilinmeyen bir yer olacak. Daha ne kadar uzun sürecek bu iş bilmiyoruz. Altını kazıdıkça ne çıkacağını da bilmiyoruz. Kaçtığını biliyorlar. Yani zarar vermek, susturmak için bir fırsat kollayacaklar. Eve alamayız. Mercan'ı bizi yıpratacak bir şey izin veremem.
Haklısın. Bu konuda bir şey diyemeyeceğim.
Sen de bolca su iç, güzelce nefes al. Bak bu bakışları tanıyorum ben, bunun bir tık sonrası karanlık. Sakin olacağız. Bak her bu noktaya geldiğinde Mercan'ın sana anne dediğini hatırla.
Kendimize dikkat edeceğiz ki işimize odaklanalım, sağlıklı olalım, mutlu olalım.
Anladım sayın savcım. Bütün öğütlerinizi de aldım. Başımı belaya sokmayacağım, yaramazlık yapmayacağım. Bir de bidonlarca su içeceğim.
Güzel.
Hadi ben Teğmen Okulu'na gidiyorum. Görüşürüz akşam. Sude'nin fotoğrafı aynı zamanda soyadını da bulduk.
Avukat Ceylin Erguvan Kaya performansından hiçbir şey kaybetmiyordu.
Her daim.
Buyursunlar.
Buyursunlar.
Teşekkürler.
Kraliçe, benim şemaya yapıştıralım mı onu hemen?
Evet. Ver bakalım.
Bu tablo tamamlanacak. Boş durmak yok.
Bu tanıdık geldi. Hamileliğinde birkaç kere götürmüşler gece. Yani gözleri bağlıymış ama içeri girince gözündeki bağı açmışlar. O da zaten hemşirenin amblemini de görmüş.
Yürü be Tuğçe.
Vallahi dayanamayacağım. Ben de kutlayacağım kendisini. Kızım diye demiyorum ama tuttuğunu koparır benim. Güzel kızım. Oy kurban olurum. Oh.
Tuğçe, sen bize bir randevu ayarla bunlardan. Hanımla benim için. İkinciye.
Derhal savcım.
Hanımla ikinci.
Aslında bana 3 de uyar.
Bana beş de uyar.
A5 de olabilir.
Birbirinden şahane oluyor benim yeğenlerim çünkü.
Arkadaşlar gülmüyorum.
Espri yapmadık ki.
Yo gayet ciddiydik ya. Ayrıca güldüğün gibi geldi bana, şurada bir buse oluştu.
Evet.
Defol, defol.
Tamam ben kaçtım. Bir şey söyleyeceğim. Çıkarken yalnız şeyi kapatın ha. Pencereyi kapatın. Kedi giriyor içeriye. Vallahi döşek belledi benim koltuğu.
Ha, otoromansları.
Aynen öyle.
Pislik bir şey yok.
Haydi kaçtım. Beş iyidir iyi. Geç geç.
Aa. Hadi bize çıkalım mı?
Hadi çıkalım, kızımızı bekletmek istemiyorum.
Bak dolapta hiçbir şey yok. Eğer yemek yemek istiyorsanız market uğramamız lazım.
Uğrarız.
Haydi bakalım.
Uğrarız karıcığım. Cam açık kaldı.
Aman kalsın boş ver ya. Girmez kedi falan.
O kediyi seviyorum ben ya. Nasıl geçti bugün okul prenses?
İyi.
Ne yediniz, ne vardı yemekte?
Köfte, pilav, bir de yoğurt.
Oh, mis.
Oh, vallahi en sevdiğim üçlü.
Ah, buyurun.
Buyurunuz.
Hapishaneye çocukları almazlar mı?
Ver istersen çantanı. Kendin bağlamak ister misin?
Olur.
Hadi bakalım.
Cihan Bey ve Duygu Hanım, sizi biraz bekleteceğim. Doktorumuza haber veriyorum.
Tamamdır.
Cihan Bey ve Duygu Hanım hocam.
Buyursunlar.
Geç Duygucuğum.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ olun.
Oturun lütfen. Sanırım ilk kez geliyorsunuz.
Evet.
Kaç yıllık evliyiz?
10.
Daha önce hiç gebelik durumu yaşadınız mı?
Maalesef.
Tüp bebek denemesi.
Hayır ama aslında ben çok yapmak istemiştim de işte olmadı.
Hiç üreme kontrolü yapıldı mı?
Hayır. Aa! Ay bu doktorun adı neydi?
Aykut Öngöreme, kurucumuz.
Aşkım hani biz bu doktora gidecektik.
Ne fark eder Duygucuğum?
Ay doktor hanım biz bu doktor beyle görüşebilir miyiz? Hayır, çünkü kendisini çok övdüler de buradan her çıkan bebekle çıkıyormuş.
Birkaç ay beklemeye göze alırsanız evet.
Ay bekleriz tabii ki yani. <laughs> Ne zamandır bekliyoruz, bence bekleriz değil mi aşkım?
Bekleriz.
Programına bakmak gerek. Doktor Bey'in yurt dışından da çok hastası var çünkü.
Siz bizi araya alsanız olmaz mı peki?
Endişelenmeyin. Biz işlemler yapılırken kendisinden destek alıyoruz zaten.
Öyle de yine de siz bizi araya alırsanız çok sevinirim tabii.
Denerim.
Buyur karıcığım, Duygucuğum. Zengin kalkışı oldu ha?
En azından istediğimizi aldık.
Orası öyle.
Gözüm ıslandı.
Eda'cığım, dinleme takip izni rica ederim Aykut Öngöreme için. Aşk Tom.
Aa, ne var? Ay Duygu kocasına bence aşk Tom diyordur.
Aşk Tom.
Hatta bak sana söylüyorum kocasına seslenirken de "Ah kocişim" falan yapıyordur.
Allah'tan Duygu'yu tanımıyorum, evli falan değiliz ha çok şükür.
Aa niye öyle diyorsun kocişkom? Bence çok tatlı.
Hadi hadi çık şu rolden hadi.
Aman tam dur gözümü çıkarayım. Zaten yabancılaştım ben de.
Böyle de bir seksi oldun ama ya.
Aa.
Şişt.
<laughs> Hadi kocişkom gidelim.
Of çok acıktık.
Ben daha açım.
Biz ne zaman yemek yiyeceğiz?
Açız.
Hadi.
Size yemek yapayım.
Oley.
Ben havuçlu istiyorum yemeğimi. Pişmiş olmasın lütfen.
Ben de çiğ havuç, çiğ havuç.
Ben pişmiş sevmem.
Aa, dolapta çiğ havuç var.
Oh, koş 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 koş.
Getireyim mi? Koşup getiriyorum.
O zaman brokoli de koyalım mı içine?
Koyalım.
Hadi bakalım.
Brokoli, brokoli.
Aa, bu brokolinin yarısını kim yemiş?
Pascal.
Oo, çok ayıp etmiş. Yıkıldım. Ben geliyorum kızlar.
<clears throat> O zaman ne?
Olsun, kızma.
İyi akşamlar kardeşim.
Necla direkt eve gitmiş. Kimseyle görüşmemiş şimdilik.
İyi, güzel. Korkmuş demek ki. Ya itirafçı olacak ya da içeriden birinden yardım isteyecek. Beklemeye devam edelim.
Aynen öyle savcım. Bu arada Sude vardı ya, Tuğçe evinin adresini bulmuş.
Güzel, hemen bir ekip yolla.
Anlaşıldı savcım.
Hadi iyi akşamlar.
Evet. Evet, ahali toplandı.
Brokoli!
Hadi bakalım. Oh, iyi geceler.
Suyun burada prenses. Eğer korkarsan, uyanırsan bizim aramıza, yanımıza gelebilirsin. İyi uykular.
İyi geceler.
Oh aşkım, iyi geceler.
İyi geceler.
Çatlayacağım. Ne dedi Eren?
Şu kaçmayı başaran kızı bulmuşlar.
Sude'yi mi?
Ekip gidip alacak. Yarın ifadesini alacağız. Şöyle komikli, eğlenceli bir şeyler mi izlesek biraz? Hı?
Diyorsun ki kafa dağıtalım ha?
Aynen, biraz dağılsa fena olmayacak ya bakalım.
Hadi isteyelim.
Ah.
Ay ben diyorum ki bir çılgınlık yapıp Mısır'dan patlasam.
Aklına gelen en çılgınca şey bu mu oluyor artık ya? <laughs> Rutine mi bağladık biz bazı şeyleri? Hı?
Pascal buraya gel. Gel buraya.
Başkan!
Gel oğlum. Gel oğlum.
Oo, gel bakalım, <laughs> gel bakalım.
Aşkım buraya gel.
Gel bakalım hocam.
Bekle.
Aferin sana.
Yankı Bey. Ben geldim. Avukat Ceylin Erguvan Kaya. Yankı Bey. İçeride misiniz? Yankı Bey.
Sattınız mı beni? Sattınız mı beni?
Ne? Ne satmasından bahsediyorsunuz? Yankı Bey iyi misiniz?
Biliyorlar seninle görüşeceğimi.
Nasıl biliyorlar? Ben kimseye bir şey söylemedim ki.
Duymuşlar işte avukat hanım.
Ben sizin için ne yapabilirim? Polisi arayabilirim isterseniz bakın.
Kapıyı kapat.
Aa, Yankı Bey. Yankı Bey bekleyin lütfen. Durun, ne oluyor bekleyin. Yankı Bey. Bir dakika durur musunuz? Bakın.
Bırakın bu dosyaları. Daha çok gençsiniz.
Bakın emniyete gidelim. Savcılık da bu olayın peşinde zaten. Gider anlatırsınız derdinizi. Biz sizi koruruz lütfen.
Ben 42 yıllık gazeteciyim. Bu ana kadar kendimi kolladım. İstemez.
Yankı Bey biliyorum korkuyorsunuz ama lütfen.
Bırakın benim peşimi.
Lütfen beni bir dakika bekler misiniz?
Düşmeyin peşime. Bırakın peşimi.
Yankı Bey lütfen bakın buradan emniyete gidelim. Sizi koruyacağımıza dair söz veriyorum diyorum. Yankı Bey lütfen. Kahretsin ya.
Alo.
Hadi açıl kız.
Tamam.
Heh, Metin Baba.
Efendim kızım?
Ben şimdi bir gazeteciyle görüşmeye geldim bu Seçil'in dosyasıyla alakalı. Sanırım adamı tehdit ettiler ve şu an korkup kaçıyor. Ben takip edeceğim ama sana plakayı, adını versem sen...
Tabii kızım ver.
Ceylin! Ceylin! Kızım!
Aç kapıyı, aç polis!
Çıktı mı acaba?
Sinyal buradan geliyormuş savcım. Yani telefonu unutmadıysa tabii içeride.
Kır kapıyı. Eren! Ambulans! Sude!
Ceylin!